Arkadaşlarım merhaba.
Evet, Emirhan'la biz bugün ne aldık? Rocco Junior.
Yüz aldık.
Evet, Junior aldık. Ne varmış içinde? Aa, kola varmış, pizza varmış.
Evet. Bunun adı biliyor. Bu pizza.
O pizza mı?
Evet.
Peki bunun öbürü ne? Kolası da varmış.
Evet. Hı?
Aa, demek kolayla beraber.
Koya.
Aa, aç bakalım hadi.
Bak.
Az önce açmıştık ama bakmamıştık. Oo. Ne çıktı?
Koya.
Ne o? Kola mı?
Evet.
Ne kadar güzel. Hem de şişede, değil mi? Şişe kola.
Evet.
Bak.
Evet.
Şöyle yapalım. Bak, bu şişede. Bu şişe kola. Bu ne? Şu ne? Şu.
Pizza.
Pizza mı? Aa.
Bu ne?
O mu? O? Ne o? Kola.
Koya. Bu ne?
Kola. Pizza.
Evet.
Aa, ye bakalım. Tadı güzel mi?
Da koya içeceğim.
Kola mı içeceksin? Oh. Nasıl?
Pizza.
Güzel mi? Aa, pizza yiyorsun. Nasıl? Güzel mi pizza?
Evet.
Aa, 3 dilim kaldı.
Evet.
3 dilim bak. 1, 2, 3. Kolamız da var.
Buna şey yiyeceğiz. Bu güzel.
O güzel mi?
Evet.
Hepsini sen mi yiyeceksin?
Hı?
Hı?
Hayır, ben yiyeceğim.
Tamam. Bakalım neyden çıkmış bu? Bu paketin içinden çıktı. Rocco Junior diyor. Aa, biz bundan gene alalım. Çok güzelmiş.
Evet.
Evet. Nasıl, arkadaşlarına tavsiye ediyor musun? Güzel mi?
Evet. Arkadaşlar güzel.
Aa, arkadaşlar güzelmiş. Bak, Emirhan size tavsiye ediyor. İyi, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay de.
Bye bye.